Gel gel. Bırakacağım mı sandın? <laughs>
Ay, geldim geldim.
Hadi gidelim.
Oh, gidelim.
Yine portakallara ulaşamadım arkadaş. Yani evet, başladık. Yol birinci durak Güver uçurumuydu. Yangınlar sebebiyle kapatmışlar orman müdürlükleri. Kapuz Kanyonu'na gelelim dedik. Orada da suyun debisi yükselmiş. Karşıya geçemiyoruz. Akşam oluyor. Bir şey yapmamız lazım. Bir yer bulmamız lazım. Arayalım bence. Arayan bulurmuş. Derviş misali.
Gerçekten çok keyifli. Çok güzel bir yer. Ancak bizim artık kalacak yer bulmamız lazım. Keyifli bir yere geldik.
Aynı benim dediğim gibi.
Aynı senin dediğin gibi ama çok acıktım, yoruldum, yol yorgunuyum. Bir yer bulalım ve artık düzenimizi kuralım.
Dünyadan uzak.
Evet. <laughs>
Burası
Valla gayet iyi. Ben kamp moduna geçiyorum o zaman.
gayet.
Tamam mı?
Çoban köpeklerinden korkmazsan sıkıntı yok. Bak orada bize bakıyor çünkü.
Yok ya. Baksın.
<laughs>
<laughs> Baksın bak.
E hadi o zaman indirelim.
Tamam.
İndiremeyin.
Kapıyı mı açmadın?
Das ist ein kaputt. Ya kapıyı açar açmaz niye beni hep bu karşılıyor?
Su doldurduktan sonra eşyaları yerine koyarsan sıkıntı olmaz herhalde, değil mi?
Oh, yoruldum. <laughs>
Evet.
Bir kahve içelim mi?
Tamam. Yani o kadar yoldan geldik, bir yorgunluk kahvesini yapalım. Akşama çayımızı yapalım. Yavaş yavaş acıkmaya başladık. Yemek hazırlığına geçelim.
Sen kampı hemen bitirdin yani. Yemek yiyelim. Çay demleyelim.
Yat uyu kalkma. <laughs> Masa sandalyeleri içeri koymuştuk ama onları çıkaracağız.
Evet, yükümüz var bu sefer.
Bu sefer yüklüyüz.
Mario da arkada.
Evet.
Hep şikayet ediyordu, beni almıyorsunuz, beni almıyorsunuz diye aldık getirdik.
Aldık, aldık. Onsuz bu sefer olmayacaktı. İyi de yaptık yani.
Haldır yaldır.
Evet.
Her ne kadar çözüm bulamasak da. Neyse hadi dinlenelim de konuşuruz ya.
Olsun. Aynen öyle.
Kahve suyumuz oldu. Ben sana şuradan eşyaları vereyim. Masayı, sandalyeyi.
Tamam. Tamam.
Evet. Alamıyorum. Yani böyle koyduk ama yapacak bir şey yoktu.
Teşekkür ederim. Çok yordum seni, zahmet verdim.
Ne demek, ne demek.
Kahve ne kadar zamanda olur?
Hemen oluyor. Şimdi suyum hazır zaten.
Okey.
Tamam. Alıyorum.
Meraklılar bunlar, meraklı. Gelsinler teyze, sıkıntı yok.
Anam hiç durmadan koşun. Nereden alıyordum ben bunları?
E
Ha kurbanlık olsun dedim. Nereden alıyordum? Köpek mi bu kuş mu?
adı üstünde keçi bunlar ya.
Değil ana öyle de bu kurbanlıklar erkek olur. Şöyle tabi kötü olur. Hele şunu bir kere akşam o zaman aklı döveceğim. Dayağı yedi miydi bağırdın mı döner o zaman.
Eyvah eyvah.
Baksana ne gidiyor ona tarsa.
Gel oğlum. Gel. Hepsi gelir, bunlar gelmiyor. Ne oldu? Ne oldu? O bakış, anlamaya çalışıyorum bakışı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Kolay gelsin.
Sağ olun. Hiç de kolay gelmiyor.
Ne topluyorsun abi?
Buna yaban pancarı derler, tirşik derler,
Ha.
yılan purçağı derler.
Şifalı bir şey mi? Yemeklik mi?
Şifalı bir bitkidir. Bu yemeğe yapılır çorbası.
Neyse, Allah kolaylık versin abiye. Kahvemiz hazır mı?
Aha.
Sen keçileri yakalıyordun demin.
Yakaladım.
<laughs> Hem de
Yalnız arkaya sen dedin ya biraz önce bir ses geliyor diye, ne oluyor diye. Boynuz atıyorlardı karavana.
eyvah s**sene.
<laughs> Bir bakar mısın arkaya?
Bir dakika dur.
Ben anlayamadım o ses ne diye, sonradan fark ettim.
Bir dakika dur bakayım.
Şuraya bak, şuraya bir yere vurdu.
Nereye dedin?
Ben kafasını çektiğini gördüm ama emin değilim.
Oğlum matador mu zannettin kendini? Rüzgar, ne yapıyorsun sen? Kırmızı da yok ki etrafında.
Bak bak gitti, o tarafa gittiler şimdi. Oradalar.
Üçkağıtçılarla kafa tutuşmuş, görüyor musun ya? Rüzgar diyoruz, hakikaten rüzgar. Keçiye kafa tutuyor deli.
Şunları vereyim sana. Çok da cesaretli olmaya gerek yokmuş. Yani ben üşüyorum biraz biraz.
Bana aldırmadın montumu.
Neyi? Nasıl ya, burada işte? Yağmurlu.
O benim yağmurlukum. Ben oturdum kuzum.
Geldim ben de. Hiç cesur yürek olmaya gerek yokmuş. Ben giyeyim.
Peçete var mı orada?
Yalnız ne kadar hareketli orman ya. Sürekli birileri var. Şey var.
Burası yayla.
Evet.
İnsanların arazileri. Bir de ot topluyorlar kendilerine. Yabani otları da topluyorlar.
Neyse. Tamam mı? Doldurmamışsın.
Soğumasın dedim.
Akşama mantı yiyelim mi ya?
Vallahi mı?
Vallahi. Şöyle kaşık kaşık.
<laughs> Bak beni hep sen kudurtuyorsun.
Ben mi? Yok.
Sonra da kilo aldım diyorsun bana.
<laughs> Ben demiyorum.
Ama ufaktan gene bir gıdım çıktı yani. Kamp hayatı yarıyor mu, yaramıyor mu? <laughs> Ay, odunları bir çatırdatayım. Birkaç tane daha bulayım şöyle sağlam. Yoksa akşama burada büzüttürürüz yani.
Yani soğuk gibi değil gibi değişik hava.
Benim kupam nerede?
Senin bir kupa çok büyük gelecekti o yüzden. <laughs> Benim kupamı verdim sana şimdilik. Bir kere de benimkiyle dene, ne olacak?
Ama peki. Nazdıramıyor o zaman.
Kalan son kurabiyelerim. Yemek istersen.
Uf, kafein girdi vücuda.
Bismillah. Aşağı yak. Kuzum, internet benim sırt çantamda olacak.
Efendim. Tamam.
Kutu, onu bir taksana. Burada az çekiyor telefon.
Tamam.
Birazcık oturayım ya, terledim.
Odun bayağı kırdık yani. Bütün akşam bize yeter. Değil mi?
Aynen öyle. Kendimi şey gibi hissettim ha. Ormanda bu eskiden oynuyorduk ya, Age of Empire diye bir oyun vardı.
<laughs> Evet.
Madenci, ormancı, seyis.
Onun gibi.
<laughs> Yaparım.
Yaparım aynen. Bunu açık değilmiş. Tamam.
Aynen öyle.
Bakalım burada çekecek mi?
Çeker ya, burası tepe.
Umarım.
Malum kutu.
Malum kutu. Canım kutu. Diyemedim. <laughs> Sözleşmesi bitiyor mu?
Sözleşmemiz bitiyor. Evet.
Eyvahlar olsun.
Mart'ta mı, Mart sonunda mı ne?
Neyse bakalım.
Beni şöyle bir arayacaklar. Muratcığım, nasılsın?
<laughs>
<laughs>
Neyse çekecek inşallah.
Çeker çeker.
Bir de ben...
Şimdi ateşi yemekten sonra yakalım istersen.
Ha.
Daha soğuduğunda yakalım. Sen yemeğe başla.
Tamam. Evet ya, acıktık.
Tamam mı?
Tamam.
Ben de ufak ufak ortalığı toparlayayım bir.
Tamamdır.
Tamam.
Haydi bakalım.
Hadi. Ya arkadaş, bunun vakumlarında mı bir problem var? Nazar mı değdi? Ne oldu? Vakumlar tutmuyor.
Şunu bir vereyim istersen bir silmem için. Şu altlığı da alıver. Ona sosu koyacağım. Bu yoğurt.
Senin yaptığın yoğurt mu?
Evet evet. Son kalan. Oh, artık.
Mayası nasıldı bilmiyorum ama güzel olmuş yani.
Tabakları dolduruyorum artık, tamam mıdır?
Acım.
Aa şey. Şalgam. <laughs> Bu şalgamı buzdolabına koyamadığım için içmemiz lazım.
Şöyle yayık şalgam yapayım.
Yapma onu, yapma.
Hakikaten ya, yani enteresan yapıyor.
Şunları da vereceğim.
Fethiye'nin pazarında Adanalı şalgamcı yakalamak da enteresan ha.
Ama acısı benim istediğim gibi yani, çok da değil yani. O yüzden içebiliyorum.
Ramazan geliyor be.
Az kaldı, evet.
Gelsin bakalım. Ramazan da gelsin hayırlı.
Bu senin. Bu da benim. Tamam.
O yoğurtta inşallah şey vardır Nazo. Sarımsak vardır.
İki tane, iki diş attım.
Boo, var ya. Ateş edeceğim bu akşam.
Tamam mıdır?
<laughs> Tamam gel artık.
Başka bir şeye ihtiyaç yok.
Yeter yeter yeter.
Geliyorum.
Onun mantı hakikaten kocaman oldu ha.
Evet. Kaşığımı aldım. Haydi afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Hadi bakalım.
Lan ağzım sulandı. Niye böyle oldu?
<laughs> Açız ondandır.
Kayseri'yi hatırlıyor musun?
Oy.
Sultan mantısı mı yaptırmıştık? Ne yapmıştık?
Evet.
Çılgınca bir şey yaptık da tepsi mantı mıydı o?
Kaşık mantı.
İşte yani ne kadar çok şey saçmalamışım.
Yani her türlüsünü yerim yani.
Çay mı yapacağım?
Olur kuzum, çay da olabilir. Evet kuzum.
Pardon. Hah.
En sonunda doğru düzgün bir kamp ateşi yakabildik. Gerçi odunlar biraz ıslak ama yapacak bir şey yok.
Evet. Olsun.
Bulabildiğimiz bunlar.
Sıkıntı değil ya. Çok keyifli bir yer. Yani bir yaylada böyle, hele ki böyle bir yerin yayla olduğunu ben yoldan gelince öğrendim. Buradaki insanların bu kadar kalabalığın şeyiyle öğrendik yani. Ama kalabalık yani aslında derken neyse bize kamp olsun, her yere oturup ateşimizi yakarız yani.
Orayı bulamadık. Orayı bulamadık. Burayı bulamadık. <laughs> En sonunda. Vallahi öyle ya.
<laughs> Sıkıntı yoktu.
Aynen öyle.
Ama tabii yolda gelirken hani uzun yol yapınca suyu doldurmamak çok daha mantıklı oluyor. Yakın,
Tabii arabaya zarar vermiyorsun.
evet,
Boşu boşuna zorlamıyorsun. Yakıtını yükseltmiyorsun.
evet. Yani son böyle nereye gideceksek oraya birkaç kilometre kala su bulup doldurmak çok daha verimli oluyor aslında. Bir iki günlük suyumuz yeter bize zaten.
Yeter yeter.
Hı hı.
Daha burada gezeceğimiz yerler var zaten.
Ama şu motoru bu sefer bağlayınca onun ağırlığını hissettim. Yani ben kullanmamama rağmen karavanı ben de hissettim. Bir sallanıyorsun yani.
Tabii arabanın uzunluğunun da arkasına ekstradan bir 120 kilo daha bindiriyorsun.
Evet.
Yani normal kasanın dışında bir 120 kilo daha. Bu da ayrı bir salınım yapıyor arabaya tabii ki.
Tabii tabii. Aslında yani tabii ağırlık bu konuda çok önemli. O yüzden su depolarının da arkada değil ortada olmuş olması biraz daha yük kontrolünü sağlıyor karavanlarda, değil mi?
Aynen öyle. De biz geçen hafta ne konuşmuştuk? Ne yaptık?
Ya değil mi? Bu hafta bayağı hareketli geçti bize.
<laughs>
Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya derken kapı kapı gezdik. Sonunda nasıl bir işlem uygulanıldığını öğrendik yani.
Ya aynen. 3 aşağı 5 yukarı sürecin tamamını öğrenmiş olduk.
Hı hı.
Yani şöyle, önce İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne gittik.
Hı hı.
Trafik şubede.
Hı hı.
Bunun ne olduğunu öğrenmeye çalıştık. Yani onların mevzuatında böyle bir şey var mı diye gittik. Sorduk oradaki emniyet müdürlerimize, sağ olsunlar. Onlar da bize şu cevabı verdiler.
Ruhsat işleri, ruhsata işleme işleri noterliklere geçtikten sonra biz o işlere bakmıyoruz.
Hı hı.
Biz sadece cezai kavramlara bakıyoruz dedi.
Hı hı. Hı
Bunu gidin notere sorun dedi.
hı.
Sonra biz de haldır yaldır bir noter bulduk. En sessiz sedasız hangi noter vardır diye aradık, <laughs> bulduk. Sağ olsun oradaki ablalarımız da aradılar. Daha önce bu işlemi yapan bir arkadaşları varmış.
Hı hı.
Onu aradılar. Evet, bu yapılıyor ancak makine mühendisleri odasının onayı lazım bununla alakalı.
Evet.
Orayla bu işin onayı nasıl oluyor onu bir öğrenin dediler.
Hı hı.
Hadi oradan çıktık bu sefer makine mühendisleri odasına.
Hı hı.
Yerlerinde bulamadık ama telefonla geri dönüş yaptılar. Sağ olsunlar, onlar da döndüler.
Hı hı.
Ve sonuç olarak şu cevaba vardık, şu sonuca vardık. Bir motor taşıma aparatının ruhsata işlenebilmesi için tüm gerekli sertifikasyon işlemlerden geçmiş olması lazım.
Hı hı.
Bu en büyük özellik.
Hı.
Bu olmadan kesinlikle işleme başlanmıyor.
Tamam.
Yani Avrupa onayı, TÜV onayı, CE onayı, ne varsa bütün onaylarının olması lazım.
Peki.
Bu onay olduktan sonra, ki oldu da var diyelim.
Hı.
Bu olduktan sonra aynı römork, yani taşıma aparatı değil de çeki demiri
Hı hı.
işlemi yapar gibi elektriksel aksamlarının da projenin içinde bulunduğu bir çizim yapıyorlar.
Hı hı.
Bununla alakalı yine aynı çeki demirinin elektrik bağlantıları gibi aparatın da elektrik bağlantılarını yapacak, nasıl montajlandığını ve nasıl mukavemetli olduğunu gösteren bir proje çiziyorlar.
Hı hı.
Bu projeyi de çizdikten sonra seni TSE'ye gönderiyorlar. TSE onay verdikten sonra seni TÜVTÜRK'e gönderiyorlar. TÜVTÜRK'te onayladıktan sonra tekrar dönüp notere geçiyorsun. Noter artık ruhsata işliyor ve sana ruhsata işlenmiş motor aparatıyla gezebilme imkanı sunuluyor.
Ben zaten şu an yoruldum. <laughs> Bunları yaptığımızı düşünemiyorum.
Ya bunlar olmayacak işler değil ama biz tabii biraz işin ucuzuna kaçtığımız için, yani emniyetsiz bir şey yaptıklarını düşünmüyorum ama biz tabii ki ucuz olsun, maliyeti düşük olsun ama motorumuzu da taşısın diye yaptırdığımız şeyden memnunum.
Hı hı.
Kötü bir aparat değil ama sertifikasyon işlemleri yapılmamış bir aparat.
Hı
Böyle olduğu için de ruhsata başvurmak imkansız hale geliyor.
hı. Hı hı.
İleriki dönemde ne olur ne getirir bilmiyorum ama mümkün olan en kısa zamanda doğru bir aparatla çizimi yapılmış, ruhsata işlenmiş bir
Aparatla.
aparatla yola çıkmak tabii ki en büyük şeyim, hedefim şu anda.
Hı hı. Hı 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 hı.
Bunun da hikayesini arkadaşlarımıza anlatmış olalım. Bu arada sağ olsun çok gönlü güzel insanlar bizi dinliyorlar. Geçen hafta yaptığımız videonun altına da çok güzel yorumlar geldi. Bilenler de bilgilerini paylaşmışlar.
Hı hı. Evet.
Böyle olduğu için de doğru taraftan yakaladığımızı hissettik. Bu güzel oldu.
Evet.
İki taraftan da besleyince evet, yani yapılacak iş bu aslında diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Ama süreç yani bu kadar çetrefilli olmamalıydı. Yani olmamalı diyorum ama maalesef neyi tartışıyoruz ki diyeceğim. <laughs> Bu kadar çok şey varken, değil mi?
Ya çetrefilli yapacak bir şey yok. Eksik kalan tutanaklar var, yerler var.
Evet.
Biz hep bir yerlerden açık bulup yürüyoruz yani.
Ya şey bu aslında karavanla alakalı henüz hala daha
Baştan karavanın bir mevzuatı yok.
yani hala daha oturmamış bir sistem olduğu için ülkemizde bu tarz içerikleri de ulaşmak ya da yaptırmak meşakkatli oluyor. Ben bunu anladım.
Evet.
Umarım önümüzdeki süreçlerde bunlar hız kazanmış ve gerçekten kolay yollarla yapılabilecek hale gelir diye düşünüyorum.
İnşallah. Temennimiz o.
Evet.
Biraz daha ateşi harlayalım hadi.
Ben artık çok üşüdüm. Geçiyorum içeri.
İçeri kaçmandan belli zaten kuzum.
Vallahi öyle.
<laughs> Tamam, ben de pet şişeye biraz su doldurayım.
Tamam.
Söndüreyim ateşi. Ondan sonra ufak ufak içeriye doğru.
Tamam hadi.
Tamam.
Tamam mısın?
Tamam. Üstüne de 2 bidon su döktüm.
Tamam.
Hadi geçmiş olsun. Artık kapatabiliriz.
Ve bastı açmaya gerek yok değil mi?
Webasto açmaya gerek yok. Şu an içerisi 15 derece, gayet iyi.
İyi tamam.
Yes. Şunu asabilirim. Kuzum benim uykum geldi.
Aa, benim de gözlerim ağrıdı.
<coughs> Saat 12.30 oldu.
Tamam.
Yatalım.
Yatalım yatalım ya. Üşüdüm ya.
Yeterince is koktum zaten. Üstümü falan. <laughs>
Yani üşüyünce bayağı bir şey oldum ya. Neyse.
Kapatıyorum ışıkları.
Kapat kapat. Kapat kapat. Buradan da bunu kapatırız zaten.
Oy, ay.
Hadi bakalım. Vay.
Hadi iyi geceler.
Hadi iyi geceler.